Asansör çekeceğim. Yeni Kapı Hacı Osman metro istasyonu geçer gibi metro bineceğiz. Asansörü. Loher asansör. Loher. Bakın geliyor. Asansör. Gelecek. Geliyor.
Önünde durma.
Geliyor. Heh, geldi. Bir.
Geç.
Kapıyı kapatalım.
Tamam, kapattın mı?
Kapı kapanmadı. Mavi etiketli İstanbul Büyükşehir Belediyesi Loher asansör. Sesli konuşuyor. Sesli. Sıfıra geldik. Kapı açılacak.
Geç.
Evet, selam. Bye.